Arkadaşlar, bu derste çatıda uygulamış olduğumuz elemanlara isim verelim. Bunun için de leader'ları kullanalım. Her şeyden önce bu isimleri vermek, tabi yazı yazacağız. O zaman demek ki yeni yazı stilleri de buraya yazmamız lazım. New diyelim ve çatı elemanları yazalım. Çatı elemanları için kullanacağımız yazı tipini belirleyelim. Şöyle mouse'un topuyla aşağı doğru ilerletip şöyle bir yazı olabilir. Yüksekliği de şöyle 11 belirleyelim. Apply diyelim. Evet, bunu 11 dedikten sonra close diyelim. Şimdi çatı yazıları şöyle yapalım. Yazıları, çatı yazıları deyip bunun renginde mavi bir renk verelim. Annotate bölümünden leader'ların ayarlarını da new leader deyip çatı leader diyelim. Continue diyelim. İçeriğinde text içeriğini çatı elemanları seçersek ona göre alacaktır. O kadar gerek yok. Şöyle olsun direkt. Close diyelim. Şimdi leader seçtiğimiz zaman direkt artık bu leader seçili olduğu için çatı leader. Şuradan tıklayalım. Şuraya dikme 10 x 10 diyelim. Biraz büyük. Yazı çatı elemanları bölümünden şunu 9 yapalım. Apply diyelim, close diyelim. Şunu silip dikme 10 x 10 yazayım bakalım. Evet, daha iyi oldu bu. Evet, uygundur. Şimdi şunu kopyalayalım birkaç yere.
Evet, yeteri kadar dikme yazdık buraya. Şimdi aşıkları yazacağız. Hatta bunu kopyalayıp örneğin şuraya aşık copy deyip şu uçtan tutup evet, aşıkları da yeteri kadar attık. Şimdi mertekleri yapalım. Mertekler de şunlar. Mertekler 5-10 olur arkadaşlar.
Evet, mertekleri de böyle yerleştirdik. Şimdi kuşaklamaları yazalım. Kuşaklamalar da halledilmiş oldu. Bu çatılarımız arkadaşlar %33 eğimle kurulmuş çatılar. Yani 3 metre giderseniz 1 metre yukarı kaldırırsınız. Bu şekilde birbirine oranı olarak hesaplanan çatılar. Çatıların eğimi 3 metre gider 1 metre yukarıya doğru. Yani buradan buraya kadar o şekilde yükselir veya şuradan yukarıya doğru bu şekilde yükselir. Çatı eğimleri %33'tür. Bu eğimlerin ismini de yazalım buraya. Hatta bunun yazı şeklini de şuradan alalım. Copy diyeyim şunu. Şuna bir de şöyle bir şey yapalım.
Şimdi bundan bir kopya alayım. Bu kopyayı patlatayım. Evet. Bu patlamadı. Bu patlattığımın renginde şöyle yapalım. Seçmekte falan kolaylık olsun diye bunu grup yapabilirim. Tamam. Şimdi biraz daha kolay gelir. Evet. Şimdi bunu birkaç yere böyle kopyalayacağım arkadaşlar. Şuralarda da eğim aşağıya doğru olduğu için buralarda da aşağı doğru gösteriyorum. Şunları da alalım ve bunlardan mirrorlayalım. Evet, aşağıya da bu eğimleri yapmış olduk. Şunları şu tarafa da atalım. Şu üçünü bir de şu eksenden mirrorlayalım. Evet, buralara da bu eğimleri belirtmiş olduk burada da. Evet, bunları da belirtmiş olduk. Sadece şu çatı yazıları rengini tam olarak ne vereceğimi konusunda Evet, iyidir. Bu da belli ediyor kendini. Şurada da bir eğim verelim. Evet. Evet, bunları da ayarladık. Evet, eğimlerin yazısını diye diğer yazıları da belirttik.